Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte altın çemberi yapıyoruz. Burada altın çemberin için bir oyun oynayacağız. Bu altın çemberi direkt masamıza tutmaya çalışacağız. Sizce bu şekilde altın çemberiyle nasıl bir şey yapacağız? Tabii ki hipnoz videosu olacak. Şu şekilde. Buradan mesela benim bilgisayarım Apple. Şu benim bilgisayarımın üstünde farklı bir gerçeklik sunacak. Evet. Vay, çok iyi değil mi? Bence bu altın çemberin içine bir kalem tıraş koyalım. Bir şu minik topu koyalım. Yıpranmış. Şuradan bir de silgiyi de koyalım. İçine koyduğumuz her şey bizim. Evet. En basit çember challenge gerçekten. Bundan daha basit olamaz. Gerçekten de öyle. Evet. <laughs> Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Başka bakalım. Bunun şimdi hepsini deviriyoruz. Woohoo. Beğendiniz mi? Evet. Ben de beğendim gerçekten. İyi o zaman neyse. Evet. O zaman görüşmek üzere.